Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Souls oynayacağız. Videoyu neden başka bir yerde başlattım? Çünkü Mary ile konuştuk, şimdi garajda buluşacağız. Evet arkadaşlar, bu arada hemen konuya girmem lazım. Ne konusu diyeceksiniz? Arkadaşlar benim şu animasyon video Kemik Adam vs şey kız insan, hani onda birisi şey demiş, abi en büyük hayranım videoda Alperen der misin? Dark Riddle videosu çok istiyorum demiş. Alperen. Çok teşekkür ederim. En büyük hayranlıyım demiş. Tamam. Teşekkürler yani, ne diyebilirim başka? Bu videoya da yorum atmanı çok isterim Alperen. Yani bu videonun yorumuna yani yorum at bir tane. Çünkü o kadar ismini söyledik. Şimdi bu elin manyağı ne yapıyor? Buraya açıyor. Buraları biliyoruz. Tamam. Hackleyeceğiz, gözümüzü s**eceğiz falan, öyle gidiyor arkadaşlar. YouTube'dan mesaj var. Bakmayacağım, ondan sonra mesajlarımı cringe şeyler yapıp. Reklam çıkma. Reklam! Reklam! Reklam!
Telefondaki reklamları 10 saniyede engellemek varken artık görmek zorunda kalmayacaksınız.
Mesajlara bak!
Sitesine girdiğimizde ortada ya da aşağı
Sadece operaları özel bu arada bu. Yani bunlar tuzak. Söyleyin yorumlarda bana.
Tosta boyut atlatması da bir artı.
Ama YouTube yorumları kapatacak.
Lezzeti uzatması da.
Çok belli.
İçim kaşarla.
Çok belli. YouTube yorumları kapatma. Yorumları kapatma. Kapatma yorumları, tamam mı? Hadi lan. Dövdü piç. Kesin dövdü. Ya dövdü ya da üret tuttu yakasından. Ya ben abi bu ne ya? Ben bunları geçmek istemiyorum. Bu güncellemenin geldiği günü sikeyim ya. 2024'ün Mayıs'ları mı Mart'ı mıydı? Neydi, öyle bir şeydi. Nisan olamaz. Hatırlıyorum, Mart ya da Mayıs'tı. Allah belasını versin bu güncellemenin. Bu ne lan? Ördekli mördekli götünü sikeyim ördeği. Ördek götünü sikerim, aç yolu. Yeter lan. Ben buradan geçmek istemiyorum lan artık. Bıktım. Lan tamam. Tek burayı gösterseydin ne olurdu? Tek burayı niye göstermiyorsun? Kapıyı kapat. Yok şöyle çekim al. Niye? Niye sadece burayı göstermiyorsun? Şehir kahramanı. Ananı sikerim sen. Şehir kahramanıymış. Heh. Aynen aynen. Lan! Lan komşu orada gerizekalı, yakalasana.
Siktik arabayı, siktik siktik.
Olsa boyut atlatması da.
Bana bak.
Lezzeti uzatması da. İçim taşarla. Hayata dolu tarafından bak.
Yeter lan. Amına koyarım, yeter lan. Çıl açıl. Ananı bacını siktirtme bana. Fideyi de almak istemiyorum lan. Götüne sok fideyi. Hay ananı götünden sikeyim ama ananın götünün ananın amını sikeyim. Hay ananı karlıyım ya. Ana kırık camdan mı gitsek? Kim uğraşır? Ha siktir lan! Burada eskiden şey vardı. Nerede o? Nerede o? Paga Games. Boşuna mı uğraştım? Paga Games. Paga Games. Bana bak. Nerede? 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 Cevap. Eskiden orada yok muydu? Paga Games ananı sikeyim. Bu ne lan? Gerizekalı. Bu oyunu 5 yıldır seve seve oynuyorum. Yarram. Bu oyunun eskisi daha güzeldi. Bu konuda anlaşalım. Ben oynadım. 5 yıldır, 5 yıldır oynuyorum bu oyunu. Anlaşalım. Ben bu oyunun eskisini biliyorum. Anlaşalım arkadaşlar. Bu oyun yeni güncellemesi sik olmuş. Bak gelme, ananı harbi karlarım senin ha. Orospunun doğurduğu. Hadi. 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 Atmadım mı?
I always come back.
Ananı kerim. Ya! Şu tavanı birazcık daha geniş yapabilirdim Paga Games. İnşallah ölürsün dileğimle. Bu ne lan yarram? Bu burada mıydı? Allah belanı versin Paga Games senin ben ananı sikeyim, yapacağın güncellemenin götünü sikeyim. Orospu çocuğu. Oyunu sikmişsin lan. Oyunu sikmişsin. Eski oyunu getir.
Yeter lan yeter! Yeter!
Kaldıracaksın, böyle bir güncelleme olamaz. Tamam mı? 61 14 61 14. Vallahi yakalanacağım diye tam sövüyordum. Kod neydi? Şaka yaptım. Hatırlıyorum. Açıl.
Makyajınızı Papya'yla bölüyorum. Bakın böyle. Yeni Papya Büyük küvete Göre ortadan da bölünebilen kağıt.
Makyajını sikerim. Peçeteni sikerim. Ortadan bölüneni de sikerim.
Daha iyisine
Peçeteni de sikerim. Tamam mı? Reklamını da sikerim. Papya markasını da sikerim. P'sini de sikerim. A'sını da sikerim. Tekrardan P'sini sikerim. A'sını sikerim. İ'sini sikerim. Artık ümidimi kestim yani. Sonbahar güncellemesi böyle siksok olduysa kış güncellemesi ne olacak acaba? Aksiyon anahtarını sikeyim. Seni sikeyim. Hissedemiyorum. O robotu. Şuradaki robotu. Şuradaki robot. Bodrum'daki robot işte. Bu arada size şöyle yapmıyorum. Size böyle yapmıyorum. Kendime yapıyorum. Ben bunları niye tek kelimede söylemiyorum? Allah'ım yardım et. Şu konuşmayı bana öğret. Sus. Sikerim senin. Ananı sikerim senin. Orospu çocuğu seni. Ananı sikeyim. Doğduğun yılı sikeyim. Ananı sikeyim ben o kaplumbağanın. Allah'ım yarabbim ya. Senin ben ibinin geretini sikeyim kaplumbağa, tamam mı? İbinin geretini sikeyim senin. Gelmişini geçmişini sikeyim senin. Vay bu çocuğun teki. Anasını siktiğim yarra. Yarram başı pik seni. Ananı sikeyim seni, tamam mı? Kaplumbağa senin götünü sikeyim. Bak ezan okunuyor. Sırf ezan okunuyor diye küfür etmiyorum. Ezan oku, tövbe Allah'ım ya. Küfür edilmez ama bu ettirecek. Ettirecek. İlla. Bak. Lan. Bak. İktir git. Bak bu küfür değil. İktir git. İlk harfi demedim. İktir git dedim bak. Bu asansör bu nasıl asansör? Ben böyle zıplayarak yukarı da çıkarım oğlum. Bu nasıl asansör lan? Butonlu asansör lan. Bu ne ama? Küfür ettim lan az önce. Tövbe tövbe. Ezan okunuyor. Evet. Bak ezan okunuyor. Sırf o yüzden sövmüyorum. Ben de edepli insanım. Bak bunu önüme çıkarma. Bunu önüme çıkarma.
Zor tutuyorum kendimi. Kendimi zor
Makyajımızı Papya'yla bölüyorum. Bakın böyle.
Yeni Papia Innova. Türkiye'de ilk ve tek.
tutuyorum.
İhtiyacınıza göre ortadan da bölünebilen kağıt havlu. Papia. Çünkü daha iyisine layıksın.
Papya senin ananın amına.